Çok sıkıldım bu oyundan ya. Baba oynuyorum Tahm Kench. Oo. Sana, sana cayır cayır. Niye gözükmüyorlar sen onlara vurunca? Kanka onlar nasıl Q öyle <laughs> Morgana? Hop. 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 Hayır hayır hayır. Yok, ayakkabı alalım. Gireceğim gireceğim. Bak bak bak. Ölecek misin? Ona göre. Tamam, sonra önde durmayayım baş.
He tamam. Dur, ses kapalı olmuş. Pardon pardon yiğidim. Açtım hemen.
Kanka bir Q at artık ya. Allah'ın cezası. Ha, aptal orospu seni.
Helal.
Hadi oğlum Morgana.
Bir tane daha Q atıp öleyim ben ya.
Biraz öndeyiz. Az geri gelsek tutup çekeceğim birini.
Oğlum Furkan senden bile kötü Q atıyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Sen <laughs> hala ölemedin mi ama?
Ölemedim ya. Ölmek istiyorum. Beni öldürün. Beni öldürün. Öldüm. Çok güzel.
Bir şunu alayım.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Bir şunu alayım. Bir de şunu alayım. Azıcık da sen ağla. Zınk. Yavaş lan.
Belki birazcık gördün ama. Ay belki sana kırmızı çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Özellikle kırmızı donların.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Dur şu Morgana'ya bir mental boom yapalım.
Ayberk'im beni yemek ister misin?
<laughs> Ay, hoşuma gidiyor. <laughs>
Deli misin amına koyayım? Ne bağırıyorsun ya?
Ay, çok sevindim.
Aha.
Aha, aha, aha.
Ah. Nerede öteki adam?
Hmm. Tamam, çelik yüreği alayım da geleyim ya. Helal lan kahpe. Oo, attın ama.
Öldü. O da öldü. O da öldü.
Helal.
O da öldü. O da. Çok güzel.
Güzel oldu bu. Çok güzel.
Bence bence çok güzel oldu.
Çok çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Hmm, adamları osurttum bir anda. Jhin bekliyor. Sanırım A F K ama sıkıntı yok.
Bak biraz bulledim, çocuğu hemen Q atmaya başladı, görüyor musun?
Helal oğlum Ayberk'im. Ayberk. Ayberk geliyorlar, Ayberk geliyorlar.
Kanka geliyor da ben ne yapayım amına koyayım. Çık içimden çık. Aa, E mi bıraktın oraya geri zekalı?
Ah.
Ay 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 ay. Um, o, o, o. Ayakkabıyı ne alsam ya?
Ne alsan?
Hadi al. Zırh alayım.
A D alsan. Zırh al.
Ne oluyor? Bir şey bana vuruyor kanka.
Valla bilmiyorum.
Ha. Girerim.
Gir.
Zınk.
Ah. Olmadı.
Aradan çıkalım. Please.
Üst bakayım.
Oo, hocam ne güzel yaptın öyle.
Çok da güzel yapmadı aslında da işte yapacak bir şey yok.
Güzel oynadı herif orayı.
Kafasını eziyordum. Ne? Olmadı. Çok iyi.
Zınk.
Çok iyi. C S'e vur, C S'e vur.
Yarra. Yo yo öldüreceğim onu.
Öyle değil. O kadar da değil oğlum. O kadar da değil. Abartma.
Ya Q kaçmasa var ya.
Hı.
Şeyim var kanka, çelik yüreğim var, onu alırdım. Bu arada flash basmak değildi niyetim. Kartopu atacaktım.
Hı.
Ha. Flash attım yanlışlıkla. İstiyorum seni. Q at, bir şey at, bir şey yap, bir şey at. Nerede Morgana? Aa, ölüymüş aptal.
Hı hı. Öldü lavuk öldü.
Çok iyi.
Üf, arabadan atladı. Yeter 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 yeter. Ee, minyonları temizle de şuna girelim ya.
Tamam hadi girelim.
Arkaya doğru. Aa, ne oldu orada? Oo.
Senin o amının ortasını sikeyim Ayberk.
Alamazdın onu, Allah kaçardı.
Siktir yarram. Ne benden nasıl kaçacak amına koyayım ya Ayberk ya.
Ah, ulti atamadım sana. Var ya, bir saniyeyle kaçırdım.
Kafanı sikeyim.
Kulağımı kaşıyordum.
Ha tamam o zaman.
Gel kanks.
Oynar mıyız? Geliyorum.
Neredesin? Gel.
Geliyorum geliyorum. Gate'deyim. Geldim.
Gel. Ha bak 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 bak.
Oyna.
Vurabildiğim kadar vurdum ama. Lan canlara bak.
Lan lan nereye attın?
Heh.
Amına koydumun eşeği. Adam zaten stunlıydı.
Şunu. Aklımı yitireceğim ya.
Geri E bassa bu arada ölüyordu ha.
Oo.
Takım komple amına koyayım.
Morgana susturmuş ya beni. Kötü oldu.
Niye? Çok ayıp.
Habire soru işareti atıyordum.
Lan sen bende de mi susturulmuşsun? Bana hiç gelmedi onlar.
Ben gizli atıyorum. Ee, nerede diğerleri? Şu Morgana da gelsin de.
Bak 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 zıplat adamları zıplat.
Gel gel gel.
Oğlum ya adam slow'dayken zıplatsana.
Ya bir Q atamadı ya. Ya inanamıyorum. Bir Q atamadı ya. Bir tane Q atamadı ya.
Üf, ne diyorsun lan? Orayı kaçırmasan onu almış olabilirdin.
Abi kaçırma o imkan yoktu ya. O adam yani W bassa ölüyorum zaten bro. Ona yapabileceğim şey.
Ee, dur bakayım ben ne çıkayım şimdi? Bir çivili çıksam, bir ruh çıksam. Ha, ha. Ultim yok şu an, haberin olsun. Ona göre oyna.
Ah Draven ah. Senin de amına koyacağım bekle oğlum.
Draven çok vuruyor bana ya.
Hmm. Q bas. Helal oğlum. Tamam o da öldü, sıkıntı yok.
Güzel.
Verdik mi verdik. Kule gitti abi.
Ya gitti gitti gitti. Diğer kule de gidecek. Gerçi ben doğuyorum.
Sen vermezsin herhalde kuleyi ya.
Vermem vermem. Gerçi herkes gelmiş. Yürüyebiliriz. Kartopum var aslında. Çok güzel. Çok benle oyalandı gerizekalılar. Burada bir şey var mı? Yok.
Yok yok. O duramaz orada.
Devam. Benim ultim var. Alırım seni.
Tamam.
Sen oyna. Sen ultimdeyken W atabiliyor muyum?
Evet.
Tamam.
Stun yemezsen atarsın. Oyna buna.
Canı alamıyorum seni. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu.
Anasını sikeyim, fırlattı beni havaya ya.
Sıkıntı yok. Fırlatmadın W'ye bassan olurdu. Adam üstümüze atlarken direkt R'ye bassan. Ben hasar yemezdim.
Ya seni takip ettim.
Sonra çıktığım gibi Draven'ı keserdim. Sonra da Azir'i keserdim.
Seni takip ettim.
Hı hı.
Baktım vuruyorsun. Bırakmak istemedim. Tam yaklaştım alacaktım, o an fırlattı zaten şey.
Yok yok. Adam işte adam üstümüze atlarken direkt bas yani. Adam ulti basacak belli yani.
Ha.
Kesiyor direkt.
Okey. Okey.
Havadayken kesiyor oyunu.
O fırlattığı şey ultisi mi?
Ultisi onun.
Tamam. Okey. Kaçın oğlum. Babanız geldi.
Gitmeyin, ben yokum. Ben yokum, gitmeyin.
Dur ben bunu keserim ha.
Tamam, geri dön. Yeterli.
Neredesin? Geldin.
Hmm, geldim ya.
Aha aldık kuleyi. Yürü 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 yürü.
Ben ölüyorum. Bu ne oğlum? Öldüm.
Niye ölüyorsun? Ne oldu?
Vallahi öldüm. Bilmiyorum neye öldüğümü. Öldüm ama. Buraya zıplayacaksın Ayberk.
Aa, kaçıramadım seni.
İtemlere bak. Anasını avradını sikeyim ya. Daha ne alayım amına koyayım ben bu oyuna ya.
İğrenç bir çar ya.
Hmm. Yok, oyun ne almamı bekliyor onu anlamıyorum amına koyayım. Yani zırh, deli gibi zırhım var ya. Senin de atacağın ultinin amına koyayım.
Adam kuleye öldü orada. Geri zekalı orospu evladı. Kuleye öldü adam artık.
Oynarız. Yediğim hasara bak ya. Ayberk şuralara falan koş ya. Kuleye direkt.
Canım kalmadı. Ben daha gidemem, dikkat et ama ultim var. Yani yine de sarmam seni.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oynarız buraya.
Benim canım yok. Aha.
Tamam. Hadi. Hadi. W'su yoksa gir oğlum gir, neyi izliyorsun? Gir. Geri zekalı seni. Geri zekalı. Orospu evladı seni. Geri zekalı orospu evladı seni. Kafayı yersin. Kafayı yersin ya.
Garip.
Canım sıkıldı ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alırız oyunu ya.
Yok, oyundan sıkıldım ya.
Ha, gitme. Gitme, geliyorum.
Nereye geliyorsun kanka?
Geliyorum.
Üf, ne vurdum lan? Neredesin?
Zıpla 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 lan.
Doğdun mu?
Zıpla zıpla zıpla.
Oğlum yavaş yavaş lan.
Oyna bir daha oyna.
Gidiyorum, üç saniye var W'ma. Aha geldim ona.
Oğlum bu ne ya? Adam be, be, be- peşimi bırak ya.
Ormanı acilen bitirmem lazım.
Oyunu bitirin aslanlarım.
Amına koyayım.
Yine mi bitmedi ya?
Bitmedi. Ben burayı satacağım. Orada oynanmaz.
Tam geri çıkın. Canlar toplayın. Bak sekiz, on altı. Buraya gel.
Gel. Heh.
Kestim ipneyi. Bana yardım.
Geldim, neredesin?
Ben öldüm öldüm. Kestim ama Draven'ı tek tek attım. Orayı kestiniz. Ah be olmadı. Çok güzelsin.
Aldım aldım aldım.
Alamazsın onu.
Alırım alırım.
Aha aldım lan, helal lan. Aymere. Var mı?
üç tane atınca onu ulti açacağım, dur. Aa beni sert sikti gibi.
Alabilecek misin? E bas, E bas, E bas, E bas. E bas, E bas. E, E, E. <laughs>
Ananı sikeyim, bırakın, bu ne slow ya.
Tamam öl öl. Koş öl, koş öl. Var mı var mı?
Ee, Yok şimdi alacağım.
Tamam öl o zaman, git öl.
Draven ölmek istemiyorum kanka.
Draven öl, bir şey olmaz.
<clears throat> Sen çık oradan aslanım. Sen çık oradan.
Tamam. Şimdi bir Jak'Sho alalım son item. Çıkın oradan çıkın. İleriye toplayabilir mi?
Toplayamaz.
Toplayabilir. Ölmüyor ki orospu evladı. Heh. on saniyem var. Artık Warmog'um var. Güzel olacak. Gerçi bitiririz yüksek ihtimalle burada. Aha. Oh shit.
Hmm, tamam. Flash da olur.
Ha, ben çıkıyorum oradan hocam.
Flash da olur. Flash da olur. Dert değil benim için.
Çıkıyorum. Gitme embesil salak, ne yapıyorsun?
Hmm, tamam. Kuleyi tutun yeterli. C S'leri temizleyemiyorlar zaten. Yapma yap. altı yüz.
Tamam, doğdunuz. Allah'tan Morgana W'su güzel iş yapıyor ya.
Hmm,
Minyonlar gelemiyor içeri.
hı hı.
Draven'e bir ulti tuttursan ya da bir, bir şöyle bir Q. O da olur. Olmazmış.
Çok güzelsin.
Yok kanka, ben çıkacağım, kuleyi koruyacağım.
Tamam, çık bakayım. Warmog'un var mı? Geri dön. Geri dön, canın olsun. Şurada bekle. Şurada bekle.
Var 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 var.
Tamam.
Bekliyorum bekliyorum bekliyorum.
Orada bekle, canın olsun. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldin Ömer.
Bu oyundan sonra gel. Çok güzel. Çok W bas oraya.
Oy.
Oy anam oy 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 oy.
Oy. Oy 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 oy.
Oy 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 Ayberk oy oy. <laughs> Kestin onları. Bir şey onlara var ya of. İyiyim iyiyim Ömer'im. Ne yapalım, işten döndük. Ee, büyük bir batağa saplandık yine. LOL batağına. Arkadaşla birlikte. Takılıyoruz öyle boş boş. Oynarız. Ayakkabım yok ya, koşamıyorum. Vur direkt vur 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 direkt vur.
Aa,
Vur vur vur. Bunlar seni kesemezler. Yapma.
ah, o Q'yu tuttursan.
Ayberk'im bu ne?
Nerede? Ne oldu?
Adam beni kesecek amına koyayım.
İçimden.
Kaçmaya çalışıyorum.
Son itemi de aldım ama bitirmemiz lazım artık. Ha. on K hasar almışım. on K. Aa, ölmen çok kötü oldu.
Morgana yarı can yedi evet. Morgana da yarı can yiyor. Ben ölmüyorum ama kesemiyorum da. Runaan değil sanırım ya buranın çözümü. Anlamadım. Runaan değil büyük ihtimalle. Ne alacağım bilmiyorum. Kalkan yay mı acaba?
Ayakkabıyı satsam mı acaba ya?
Ayakkabıyı sat ya. Ben ayakkabıyı sattım. İki item aldım amına koyayım üstüne Ayberk. Ayakkabıyla ne işim var?
Ben ben full itemim.
Geliyorum.
Ben full itemim kanka. Şimdi full item oldum.
Ben de... Ha tamam.
Şimdi full item oldum. Sırada ayakkabı var.
Daha iyiydi ama oyuna girerken canım çok oto atak çekti. Yani eee oto atak rünü aldığım için aslında zırh deşme almıyorum şu anda. Yoksa zırh deşme çok çok daha iyiydi. Geriden şu gerip gerip vuracaktım ara heriflere sekiz yüz dokuz yüz bir K. Hiç yanaşmayacaktım bile. Yapmayın abi. Yapmayın. Geliyorum.
Yapma oğlum. Girerim.
Gir. Gir. Çok güzelsin. Oğlum adama niye ulti attın?
Öldüreyim diye. Uf, tuttum arkayı.
Çok güzel. Çok güzel.
Oy.
Çok güzel. İşte bu. Çok güzel. Oyun bitti tamam.
Oğlum aa, çok iyi oldu.
Direkt direkt kuleye tıklıyorum abi.
Tıklat.
Tak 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 tak.
Dert.
Hmm. Son fight çok temizdi harbiden.